Merhaba arkadaşlar. Dün gece izledim serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü filmimiz The Exorcist Believer. Biliyorsunuz Exorcist filmi klasik bir film. DVD versiyonu ve Blu-ray versiyonu koleksiyonumda mevcut. Olmasa şaşardım zaten. Bunu bir ara seyretmiştim ama tekrar seyredip yorumunu yapacağım. Ama bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz The Believer 2023 yapımı yeni film. Tanıtım reklamlarını Netflix'te seyrettiğimde korkunç olabilir mi? Ne kadar korkunç olabilir? Artık korkacak bir şey de kalmadı biliyor musunuz? Seyret seyret seyret. Yani ne olacak? Bir egzorsizm olayı olacak. İşte içine kötü ruh girmiş bir insan olacak. Rahipler onu çıkartmaya çalışacaklar. Konsept olarak böyle olduğu bir gerçek. Yani esas beni meşgul eden düşünce şuydu. Yani ne kadar korkunç olabilir? Acaba seyrederken korkar mıyım? Olabildiğince korkunç olabilmesi için geceleyin yalnız seyretmeyi <laughs> tercih ettim sayın seyirciler. Bütün ahali uyuduktan sonra. Evet. Son kanaatim kesinlikle çok korkunçtu. <laughs> Yani fazla spoiler vermeden kısaca bahsedeceğim. İki tane küçük kız. Bunlar işte bir tanesi babasından rica ediyor. Ya akşamleyin işte arkadaşlarımla takılabilir miyim? Biraz geç gelsem filan. Babası diyor hadi bakalım bu sefer izin verdim ama çok geç kalma sakın filan, haberleşelim diyor. Ancak kız eve dönmüyor. Tabii korkunç bir şey olacak ya. İşte arkadaşının annesini arıyor. O diyor ki benim haberim yok, nereye gittiler filan. Sonuçta polise, şerife başvuruyorlar. İşte kamera kayıtlarından filan izliyorlar ki çocuklar ormana gitmiş. Ondan sonra çocuklardan iz yok. Bulamıyorlar çocukları. Daha sonrasında ne oluyor? Daha sonrasını anlatırsam spoiler <laughs> olacak değil mi? Onun için daha fazla anlatmıyorum arkadaşlar. Gerçekten korkunç ve etkileyici çekilmiş. Özellikle egzorsizm yani kötü ruh, bedenden kötü ruh çıkartma sahneleri çok etkileyici yapılmış. Konusu güzel işlenmiş. Senaryosunu güzel kotarmışlar. Yani beklediğimin ötesinde bir film çıktı. Uluslararası sinema platformlarında puanının çok yüksek olmadığını gördüm. Ama ben korku filmi sevdiğim için gerçekten hoşuma gitti. Ben beğendim. Eğer siz de korku seviyorsanız, korku filmlerine ilgi duyuyorsanız, korku filmi koleksiyonu yapıyorsanız, biliyorsunuz değil mi? Film koleksiyonu yapanlar arasında bir de öyle bir kategori var. Sadece korku filmi toplayanlar var. Korku filmi VHS kaseti toplayanlar var ya. Ve biliyor musunuz DVD'sinden Blu-ray'inden daha pahalı satıyorlar ya. Bir VHS kaset arkadaşım. Küçümsemek için söylemiyorum ama VHS korku filmleri çok değerli. Her neyse, kısaca korku filmlerine özellikle ilgi duyan bir kesim var. Onlardan biriyseniz mutlaka seveceğinizi düşünüyorum. Muhtemelen seyretmişsinizdir de. Ama eğer gözden kaçtıysa The Exorcist Believer'a mutlaka şans verin arkadaşlar. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki dün gece izlediğim bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.